Evet, bu kursumuzun ilk e, kayıt dersine hoş geldiniz. E, bu e, derste sizlere araştırma çeşitlerinden bahsedeceğim. Araştırmaları sınıflandırmaya çalışacağız. E, ne tür araştırma çeşitleri vardır? Avantajları, dezavantajlarından bir özet olarak araştırma çeşitlerinden bahsedeceğim. Araştırma çeşitlerini şöyle e, şemalarla sınıflandırdıklarını görebilirsiniz. Literatüre baktığınızda araştırma çeşitleri tanımlayıcı, analitik diye ayrılabilir. Tanımlayıcı, tanımlayıcı araştırmalar kendi içerisinde niteliksel, kesitsel diye ayrılabilir. Niteliksel yani kalitatif çalışmalar ve kesitsel çalışmalar. Ondan sonra e, analitik çalışmalar deneysel ve gözlemsel diye ayrılabilir. Gözlemsel. Şimdi böyle e, sınıflandırmalar daha önce görmüş olabilirsiniz. Buna baktığınızda göreceksiniz ki e, bunlar bazen iç içe geçmeler olacak. Örtüşen yerleri olacak. Mesela gözlemsel bir analitik çalışma, gözlem yapıyorsunuz. Peki burada da tanımlayıcı kesitsel bir çalışma yapıyorsunuz. Tanımlayıcı bir kesitsel çalışma, o da gözlemsel değil midir? O da gözlemseldir. Öyleyse bir e, farklı bir sınıflandırmaya ihtiyacımız olabilir. Ben kolaylık olsun diye şöyle bir tablo hazırladım sizin için. Bakalım beğenecek misiniz? Biz neresinden baktığımıza göre araştırma çeşitlerini sınıflandırabiliriz. Öyle mi? Hayatta da her şey öyle değil mi? Nereden baktığınıza göre baktığınız şey değişebilir. Sınıflandırmanız farklı olabilir. Eğer sıcaklık açısından bakarsanız sıcak hava var, soğuk hava var. Eğer yağmur açısından bakarsanız yağmurlu hava var, yağmursuz hava var gibi. Burada da araştırma çeşitlerine hangi açılardan bakacağımız önemli. Mesela bir bakışımız analiz yapılıyor mu yapılmıyor mu o olabilir. Analiz yapılıyorsa analitik çalışma diyoruz buna. Analitik dediğimiz yani bir karşılaştırma var mı? Ee, grupları karşılaştıracak mıyız? Erkekler mi daha uzun, kadınlar mı? Erkekler mi daha yüksek puan almış sınavdan, kadınlar mı? Eczacılar mı daha çok yayın yapıyor yoksa tıp fakültesi öğretim üyeleri mi? Bunun gibi bir analizimiz söz konusuysa o zaman analitik diyoruz ona. Analitik değil, sadece tanımlama amaçlı çalışmamız varsa niyetimiz sadece fotoğrafı çekmek, durumu göstermek katılımcılara, okuyuculara, o zaman da buna tanımlayıcı diyebiliriz. Demek ki o zaman analiz olup olmamasına göre bir sınıflandırdık. Müdahale varlığı önemli olabilir. Yani bir deney var mı? Deneysel mi? Bir, sizin bir müdahaleniz, dışarıdan bir etkiniz söz konusu mu değil mi? Buna göre de gözlemsel, müdahale olmayan, sadece gözlem yapıyorum, bakıyorum.
Bu şekilde çalışmalar olabilir ya da benim bir deneyim söz konusu. Ben bir ilaç veriyorum. Ben bir müdahale, ben bir eğitim veriyorum. Ben bir e, girişimim var. Bir girişim söz konusuysa o zaman da deneysel olabilir. Zaman açısından sınıflandırabilirim. Zamanda ileriye doğru işte hani e, en çok karşılaştığımız terimler bunlar değil mi? Prospektif, retrospektif, anlık bir kesit alan, kesitsel, sadece belli zamanda bir anı gösteren çalışmalar gibi gene zaman açısından sınıflandırabilirim. Kontrol grubu olup olmamasına göre sınıflandırabilirim. Kontrollü olanlar, kontrolsüz olanlar, kontrol grubu olanlar, kontrol grubu olmayanlar şeklinde sınıflandırabilirim. Kontrollü olanları gene kendi içinde kontrol grubunun nasıl olduğuna göre sınıflandırabilirim. Körleme var mı? Deneysel çalışmalarda bu terimi çok kullanıyoruz. Körleme yoksa açık etiketli diyoruz buna. Tek kör, çift kör, üçlü kör gibi gene terimlerimiz söz konusu, sınıflandırmalarımız olabilir. Ve örneklememize göre rastgele mi seçtim örneklemi yoksa random değil, rastgele seçmedim mi? Buna göre sınıflandırmalar olabilir. Öyleyse demek ki araştırma çeşitlerini sınıflandırırken neresinden baktığımız önemli bizim için. Bu, eğer bu tabloya hakim olursak sınıflandırmada bir hata yapmamamız beklenir. Mesela e, bir araştırma o zaman tanımlayıcı olabilir, aynı zamanda analitik olabilir ve ileriye doğru takip edilebilir insanlar. Dolayısıyla prospektif, tanımlayıcı, analitik bir çalışma yaptım diyebilirim ben. Deneysel bir çalışma yaptıysam, deneysel çalışmalar doğası gereği deneyi başlattıysanız zamanda zaten ileriye doğru olacak. Hani deneyi geriye <laughs> doğru yapamayacağınız için deneyi başlattınız, düzeneğinizi kurdunuz, ileriye doğru. Dolayısıyla deneysel çalışma aynı zamanda prospektif deneysel bir çalışma yaptım demek bu durumda gereksiz olabilir. Körleme mesela deneysel tasarımlar için söz konusu bir unsurdur. Orada kullanmam gereken çift kör, deneysel bir çalışma yaptım demem gerekir. Demek ki eğer ben terimleri anladıysam, sınıflandırmayı nereden baktığıma göre nasıl sınıflandıracağımı anladıysam o zaman işim kolay, araştırmamı e, o özelliklere göre tanımlayabilirim. Şöyle bu iki bu e, şemayla tabloyu bir araya getirerek tekrar dikkatinize sunmak istiyorum. Demek ki biz bu araştırma tiplerini buradaki sınıflandırmamızda nasıl yaptık? Çıkış noktamız tanımlayıcı ya da analitik olması oldu. Buradan hareket ettik. Hareket noktamız tanımlayıcı analitik olmasaydı, işte gözlemsel deneysel şeklinde yola çıksaydık o zaman daha farklı bir e, şema karşımıza çıkabilirdi. Bunun için de buradan hareket ettiğim için de doğal olarak benim tanımlayıcı kesitsel çalışmam aynı zamanda tanımlayıcı çalışmalarım benim gözlemseldir tabii ki. Dolayısıyla ben bunlara niteliksel, kalitatif çalışmalara da gözlemsel diyeceğim. Onlar da gözlemsel. Onlarda da gözlem yapıyorum. Gözlem yaptığımda demek ki bakın burada da kesitsel var, orada da kesitsel var. Tekrarlaması, iç içe geçmesi bu şemanın normal.
Normal karşılamamız lazım onu. Ama gözlemsel çalışmalar hangileridir desek, gözlemsel çalışmaların alt grupları işte e, kesitsel çalışmalar, kohort çalışmaları en meşhur bildiğimiz çalışmalar bunlar. Bunların üzerinde çok duracağız. Kohort, vaka kontrol çalışmaları, bunlar temel gözlemsel araştırma çeşitleridir. Deneysel çalışmalar da gene kendi içinde paralel deneyler olabilir ya da çapraz deneyler olabilir. Paralel bir çalışmayı yürüttükten sonra iki koldan çaprazlayıp e, ondan da bahsedeceğiz. Çapraz deneyler de yapılabilir. Evet, her bir araştırma tipinin avantajları ve dezavantajları var. Bunu burada keselim. Ayrıca ondan da bahsedeceğim.